Bir mucize haberi vereceğiz. Felaketin üzerinden tam 47 gün geçti. Tüm umutların tükendiği bir anda depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta enkaz kaldırma çalışmalarında sona doğru gelinmişken bir mucize yaşandı. 1 yaşındaki keçi 47 gün sonra molozların altından sağ kurtarıldı. Yalnız sahipleri değil, haberi alan herkes hayretler içinde kaldı.
Keçimiz 47 gün sonra çıkarıldı. Biz de hala şaşkınlıklar içindeyiz, mutluyuz, ayrı bir heyecan var.
Tam 47 gün boyunca direndi. 3 katlı binanın enkazından sağ çıktı. Mucize keçi Kınalı sahibine böyle kavuştu.
Tündükozan ailesi Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesindeki bu 3 katlı binada yakalandı depreme. 6 kişilik aile ard arda yaşanan depremlerle birlikte bina yıkılınca kendisini dışarıya attı. 47 gün sonraysa çok ilginç, onları hayrete düşüren bir olayla karşılaştılar.
İş makinesi Türkozan ailesinin evinin enkazında titizlikle çalıştı. Beton bloklar kaldırılınca altından mucize çıktı.
Görünce gözyaşlarımı tutamadım açıkçası. Yani Allah'ın takdir ilahesine inanamadım. Allah'ın hani varlığına, birliğine bir kez daha şahit olduk gözlerimizle. Yiyecek bir saman vardı sadece, içecek hiçbir şey yoktu. Saman da yanında dökülük müydü, dökülmek miydi bilemiyoruz. Yani Allah'ın takdir ilahisi işte Cenab-ı Allah öldürmedikten sonra öldürmüyor.
1 yaşındaki Kınalı 47 gün sonra, yanlış duymadınız, tam 1128 saat sonra bu enkaz yığınlarının arasından çıktı. İş makinesi operatörü buradaki beton yığınları kaldırınca herkes hayrete düştü. Onun içerisinden Kınalı çıktı. Sahipleri hem çok mutlu oldu hem de hayrete düştü.
Sesini duysak bir bu kadar da heyecana kapılırız.
Keçimizi ne satmayı düşünüyoruz ne de kesmeyi. O bizim artık bir göz bebeğimiz, kızımız, çok seviyoruz onu. Çok da mutluyuz çıktığı için.
Sapasağlam kurtarılan Kınalı şimdi yeni yuvasında. Hayata tutunduğu ahır tıpkı sahibinin evi gibi yerle bir oldu. Yeni evlenen 23 yaşındaki Sezer Türkozan'ın umudu Kınalı'nın kurtuluşuyla tazelendi.
Evimiz gitti, Kınalı'yı da kurtardık ama bütün eşyalarımız gitti. Bir yanımız buruk olduğu için üzüntüyüz. Yani hasarlarımızın gidereceğini biliyoruz. Devletimiz her zaman yanımızda olduğunu bir kez
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.